Fethiye'deyiz. Waffle'cı Kaan'a geldik. Fethiye'nin tek waffle'cısı Waffle'cı Kaan.
Doğru.
Yanında Semih var. Markanın işletmecisi. Semih'ciğim kolay gelsin.
Abicim hoş geldin. Ayağına sağlık.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sağ ol. Seni gördük, daha iyiyiz.
<laughs> Ben geçen seneden beri artık neredeyse Fethiye'ye her gelişimde Kaan'ın yanına bir uğruyorum.
Aynen.
Waffle çok seven biri değilim biliyorlar. Bana böyle meyvesiz bir şeyler yapıyorlar genelde diyorum ama yani şimdi video için yiyeceğiz tabii ki.
A- aynen. Tabii ki de.
Waffle çok sevmem diyorum ama yani yerim aslında.
Ya, iyi yapan bir yer olursa tabii ki.
<laughs> Şey yapmıyorum ben.
<laughs>
Sadece çikolatayla çileği, muzu çok bağdaştıramıyorum ama.
Anladım. Biz seni bir şekilde e, sana özel bir şey yapıyoruz biliyorsun abi.
<laughs> Evet evet.
Kesinlikle.
Beni buradan hiç boş göndermiyorlar sağ olsunlar.
Eyvallah.
Bugün neler yapacağız? Neler yedireceksin bize?
Bugün yine bir waffle yapalım diyorum.
Tamam.
Ee, bir de e, kruvasan var abi. Biz kendimize özel bir formda yapıyoruz. Yine waffle makinesinde.
Hı hı.
E, f- normalde fırında yaparlar şişer ama biz onu waffle, waffle makinesine atıyoruz. Difrizden çıkardığımız gibi çok güzel bir tadı oluyor. Tereyağlı, tatlıyla çok arası olmayan, çok fazla boğmasın diyen insanlar için onu geliştirdim.
Bilmiyormuş gibi davranıyorum ama geçen gelişimde yemiştim.
Bana <laughs>
<laughs> Şimdi yaparız.
tabii ki.
E, eşin yapacak herhalde.
Eşim yapacak.
Tamam.
Ee, zaten mutfakta da yengemiz aynen.
Ustamız yengemiz. Tamam. O zaman şimdi biz mutfağa giriyoruz.
Tamam.
Hem waffle yapılır, hem bu sırada Semih'le biz markanın e, nereden geldiğini, nasıl yaptığını, neler yaptığını konuşmuş oluruz.
Tabii ki de abiciğim.
Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Haydi geçiyoruz. Şimdi tezgahın arkasına geçtik.
Aynen öyle.
Yengemiz burada, Buse yengemiz. Evin reisi.
Patron.
Tamam.
<laughs> Büyük patron.
Reis bize, reis bize hangi waffle'ları yaparsa onları yiyeceğiz.
Aynen. Ben bugün Gizli Sevda ve Firuze yapmak istiyorum.
İsimlerini bizim koyduğumuz isimler
Gizli Sevda ve Firuze.
Aynen.
tabii ki de. Hani bir anıları oluyor. Onları koyuyoruz. Ee, eşimle ikimizin özel menüsü ve en çok satan ürünlerimizden birisi zaten. Onu yapacakmış.
Tamam. Başlayalım o zaman. Başlarken de anlatarak gideriz.
Tamam.
Önce hamurunu yapıyoruz.
Aynen, makinemize hamurumuzu döküyoruz.
Her biri bir tane mi olacak bunların?
Evet. Biri Gizli Sevda, biri Firuze.
Ben onu daha sen waffle'ları yaparken on kere falan sorabilirim isimlerini yani.
<laughs> Hiç sıkıntı yok abi.
<laughs> Biz videoya başlarken üç kere başladık. Çünkü dükkan ismi Waffle'cı Kaan, e, işletmecimizin ismi Semih. Ben her seferinde Kaan merhaba diye başladım. Üç kere tekrar yaptık videonun girişinde.
Abi genel olarak zaten beni hep Kaan olarak e, lanse ediyorlar. Bütün arkadaşlarım bile artık Kaan diyor bana yani. Hani onun başka bir hikayesi var.
Mesela bu Tuana'yla Kara Sevda'yı da deminden beri düşünüyorum adları neydi diye. <laughs> Espri yaptım tabii. <laughs> ne, ne kadar sürüyor pişmesi bunun?
Hamurumuzun pişme derecesini kokuyla test ediyoruz.
Kokuyla. Ortalama ne kadar?
Ee, ortalama iki dakika sürüyor. Hı hı.
iki dakika falan.
Evet.
O zaman iki dakika sonra görüşürüz.
<laughs> Beyaz aşkım.
Gerçekten de koklayarak.
Aynen.
Nasıl bir koku geliyor ki buradan?
Ee, tatlı kurabiye kokusunu herkes bilir.
Evet.
Aynı pişince tatlı kurabiye kokusu kokuyor.
Bir yaşıma daha girdim şu an. kırk yedi oldum.
<laughs> Oh. Şimdi onların içini açıp dolduracak mıyız?
Evet.
Sıcak değil mi şu an?
Aşırı. Ama alıştık artık.
Elimiz yanmıyor diyorsun.
Aynen.
Semih, seni arka planda bıraktık ama kusurumuza bakma.
Sorun değil abi.
Şu an reisteyiz.
Tabii ki de.
Reisteyiz şu an. Şimdi ne yapıyoruz? Önce çikolatası.
Evet abi, şimdi ikiye ayırdık. Sonrasında da kendi yapmış olduğumuz çikolatayı üzerine.
Kendiniz mi hazırlıyorsunuz bunu?
Evet, kendimiz hazırlıyoruz. Karışımımız var. Özel bir karışım.
Alpi, ne durumdasın?
Efendim abi. Canım istemedi daha ya.
Daha istemedi. Bu arada Fethiye'de Alperen ve Erdi de benimle beraber.
Saygılar.
Çektiğimiz YouTube'larda bana yardımcı olacaklar. Tatile mi geldiler, işe mi bilmiyorum yani.
Abi şunu da sürmem lazım. Hemen sürüp geliyorum.
Onun üst tarafına, diğerinin iç tarafına sürdük, doğru mu?
Evet.
Hmm. Bu hangisi?
Bu Firuze.
Firuze. Firuze hanginizinkiydi?
Benim.
Tamam.
Büyük patron.
Büyük patron, reis.
Reisin.
Reisin. <laughs> Şimdi e, içerikleri de farklı değil mi?
İçerikleri de farklı abi, aynen. Biri kestane şekerli ki ben çok yakıştırıyorum.
Oo, işte o benimki. Geçen sene yediğim.
Aynen.
Tamam ya. O zaman o bu.
Evet.
Tamam. Hatırladım. Ama kestane ile çikolata da birbirine çok yakışıyor ya.
Kesinlikle katılıyorum.
Mesela çilek muz mu dersen ben kestaneyi tercih ederim yani.
Bence de abi. Daha böyle tatlıyı daha da tatlı yapıyor. Amacına ulaşıyor yani.
Evet. Ya o kestanenin üstüne şu şunlardan atacaksın işte. Atıyor muyuz bilmiyorum da.
Atıyoruz.
Var değil mi? Hatırlamıyorum. Geçen sene yemiştim ya.
Antep fıstığına çok yakışıyor kestane zaten.
Evet, Antep fıstığı, kestane falan efsane oluyor.
Karamel, muz.
Canlı çekmeye başladı mı? Kafayı sallıyorsun. <laughs> Erdi, ne durumdasın? Kötü oldu. <laughs> Bunları bunları hep beraber yiyeceğiz bu arada.
İyileştireceğiz şimdi. Aynen.
Gel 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 Alpi gel. Gel Alpi gel, şu manzaralara gel.
Ben şuradan şöyle alsam.
Tabii.
Muz ikisinde de var.
Evet. Muz çilek zaten çoğu menümüzde mevcut.
Seviyorlar ya insanlar, evet.
Vazgeçilmez bir ikili. Aynen.
Çilek dört mevsim bulunuyor değil mi? Bulunuyor artık.
Sürekli yedi yirmi dört bizde var çilek.
Var.
Hiç onun sıkıntısını yaşamıyoruz.
Donuk kullanıyor musun yoksa hep taze bulunuyor mu?
Donuk hiç hiç donuk kullanmıyoruz.
Bulunuyor değil mi artık?
Ee, bu bulunuyor.
Seradan bile olsa bulunuyor.
Bizim şimdi yaz döneminde Ender abi şöyle bir olayımız var. Yaz döneminde biz e, Konya'da tarla alıyoruz, kiralıyoruz. Direkt çilek üretimini yapan arkadaşla beraber ortak yapıyoruz. Yani biz hem kendi dükkanımıza hem de dışarıya ticaretini yapıyoruz bunu.
Ha, aynı zamanda çilek ticareti yapıyorsun.
Aynı zamanda aynen onun ticaretini yapıyoruz.
Ha, çok iyi.
Alpi yine otantik işler peşindesin. He?
Olabildiğince güzel olsun diye uğraşıyorum.
Yerlere yatıp çekim yapıyor şu an.
En sevdiğim.
<laughs>
<laughs> En sevdiğim.
Doğada kuş çekmeye benzemez bu iş.
<laughs> Bu daha kolay.
Bu mu daha kolay?
Kesinlikle daha kolay.
Ya orada çamurun içinde yatıyorsun değil mi?
Aynen, çamur, bataklık, balçık.
Sırada ananaslar var.
Aynen öyle. Olmazsa olmazımız.
Ananas severiz. Ananas da son yıllarda bayağı bir piyasada çoğalmaya başladı. Eskiden bu kadar bulmak kolay değildi.
Kesinlikle.
Sevilen bir meyve oldu. Ananas, bir de şey. Şu. Diğeri neydi? Diyetlerde var ya.
Avokado.
Avokado, avokado.
Mango.
<laughs> Hiç sevemedim ya avokadoyu. Kestane şekerini böyle ezmesi de kolay oluyor değil mi?
Evet.
Şimdi bu şey oldu ya, tokum ama bir waffle yerim yani. <laughs> Atom bombası gibi şey oldu Alpi.
Aynen. Biraz.
Şimdi sırada ceviz mi o, fındık mı?
Fındık.
Fındıkları var. Bu standart menümüz değil mi?
Evet, standart.
Yani şu an bize özel, YouTube'a özel bir şey yok.
Yok, hayır.
Müşteri geldiğinde bunu yiyecek.
Kesinlikle. Bütün müşterilerimiz geldiğinde önlerinde böyle bir tabakla karşılaşacak.
Süper.
<laughs> Hemen krem şantimizi dökelim.
Başka ne geliyor şimdi bunlara? Semih, bir önerim olacak.
Evet. Buyur.
Dene bir gün.
Tabii ki.
Krem şanti yerine krema kullansana. Ekler kreması gibi.
Olabilir.
Abi burada bir sos dökeyim.
Yani düşündüm abi aslında ama şimdi şöyle bir durum var. Ee, daha öncesinde bir hazırlığı olması gerekiyor sütle onun.
Hı hı.
Ee, bizim sirkülasyonda da abi gerçekten bunu hızlı bir şekilde yapmak zorundayız. Çünkü bir akşamda hazırlıyorsun işte kaşıkla ya da başka bir şeyle operasyonunu ayarlamak gerekiyor.
Ama kremayı hazırlıyorsun ya, bir gün durabilir o. Ha, yoğun oluyor burası.
Kesinlikle daha çok yakışacağına eminim. Ama bir anda biz yüz tane, yüz yirmi tane bir saatte ürün çıkartabiliyoruz akşam.
Şey var ya hani şu pastacı poşetleri. Onunla şıt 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 sıkıp geçebilirsin.
Evet, poşette olabilir. Tamam.
Bence bir dene. Çok yakışacaktır.
Kesinlikle deneyeceğim abi.
Çikolatayla krema çok yakışıyor çünkü.
Eminim. Aynen.
Yani bence şantiden daha iyi olabilir.
Kesinlikle.
Çok güzel görünüyor yalnız bu ya. Reis ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Tamam mı şimdi menümüz?
<laughs> Tamamdır.
Şimdi ne var sırada? Kruvasan.
Kruvasan yapalım.
Kruvasan. Evet.
Ben yirmi saniye çözdüreyim. Buraya çekmemize gerek yok abi.
Çözdü. Tamam artık kapatabiliriz.
Kruvasana
Şimdi burada kruvasanlarımız hazır. Önce biraz çözdürüyorsun herhalde.
yirmi saniye kadar çözdürüyoruz difrizden çıkartıp.
Evet.
Ee, sonrasında pişirme işleminde waffle makinesinde bize özel bir formda yapıyoruz.
Hı hı.
Şahane bir şey oluyor abi.
Bakacağız. Ben biliyorum da bir de izleyenler izlesinler, görsünler bakalım nasıl bir şey oluyor.
Gerçekten. Çıtır çıtır. Evet.
Eziyoruz değil mi onu?
Evet.
Direkt eziyoruz.
Bu ne kadar sürüyor?
Bu, bu biraz daha fazla sürüyor abi. üç dakika.
Tamam, üç dört dakika sonra tekrar devam edeceğiz. Hazır mı?
Evet.
O şey kruvasanlarımız da waffle şekline dönüşmüş.
Bunlar neyle olacak?
Bunlar biri dondurmalı yapacağız sizin için.
Aha.
Birini de sandviç şeklinde yapacağız. Yine meyveli olacak.
Süper.
Tereyağı kokusunu aldın mı?
Aldım aldım. O tereyağın kokusu geliyor yani direkt.
Tereyağlı. Çok yoğun.
Herkes aldı mı? Abi sen de aldın mı?
Yo yoğun bir şekilde geliyor.
Oo, dumanlara bak, dumanlara. Şunu izlemek bile insanın canını çektiriyor ya.
Sırada çileğimiz var.
Bunu yiyecek miyiz biz şimdi?
Tabii ki de abi. Afiyetle. <laughs>
Bir deyim var Alpi. Yemede yanında yat, şuna bak ya. Bunu yemeye kıyamaz insan ya.
Kesinlikle katılıyorum şu anda.
Üstüne şimdi sen bir de bunun çikolata falan dökersin.
Evet, kesinlikle. Ama öncelikle diğerini hazırlayayım.
Hayır, dökeceği yoksa bile döker şimdi. <laughs> O pudra şekeri mi?
Evet.
Bu sade mi oluyor?
Bu sade dondurmalı bir ürün olacak.
Dondurmayı neresine koyacağız? Yanına mı?
Hayır, üstüne.
Üstüne.
Hı hı.
Hmm. İçinde nasıl olur?
İçinde de güzel olur ama şöyle bir şey var abi. Üstüne koyduğumuz zaman dondurma biraz böyle eriyor.
Aha.
Tam kruvasana özgü böyle o kadar böyle hani harmanlanıyor ki o çıtırlık bir yandan soğuk, bir yandan sıcak, bir yandan tereyağı böyle patlıyor ağzın ya.
Ya.
Ser, ser, sere, ser, serotonin hormonunu bilirsin.
Nasıl anlatıyor görüyor musun? <laughs> Yaşıyor şu an. Onu sana yedireceğim, tamam.
Bunu yediriyorum abi.
<laughs> Tamam, onu sana yedireceğim.
Direkt yediriyorum.
Senin canın onu çekmiş belli oldu. Tamam. Alpi yine yerlerde yatıyor. Oo süper. Üstüne bir şey atıyor muyuz? Bu şekilde.
Ne koyalım?
Bitti mi?
Antep, fındık, ne istersiniz?
Beyaz bir.
Yok, ben size bırakıyorum. Nasıl isterseniz.
Peki. O zaman bol Antep fıstıklı yapalım.
İşte ona yok demem. Neyse, Allah'tan tüm fındık kullan şey tüm fıstık kullanıyorsun parça. Bezelye demezler. <laughs> Çok çok atan yerlerde ıspanak bezelye diyorlar yani net.
Asla öyle bir şey olmaz. Toz haline getirince evet o birazcık sıkı oluyor.
Çikolataları da dökülsün. Biz bunları alıp masamıza gidiyoruz.
Evet.
Aynen.
O zaman masadan devam edeceğiz artık. Çekip bitirmesini bekliyor bence. Ha Alpi.
Kesinlikle.
Abi ne oldu öyle ya?
Efsane oldu ya. Hadi hadi biz masaya gidelim hadi. Kapat. Evet. Gelelim.
Mutlu sona doğru yaklaşıyoruz yani.
Şimdi, şimdi gelelim waffle'ın faydalarına.
<laughs>
<laughs>
Abi biliyor musun ben mutlu son diye buraya geldim.
Gel gel. Gel sen de ye gel.
Gerçek, gerçek mutlu son yani.
Talip abi gel.
Bunu yiyecek bize yardımcılar lazım. Efe Fırın da yanımızda Talip biliyorsunuz.
Merhabalar. Bu gerçek mutlu son bence yani.
Değil mi?
Eyvallah.
Vallahi bu.
Hangisinden başlayayım ya?
Abi bence bundan başlayalım.
Bundan.
Tabii.
Şöyle hemen.
Çıtır çıtır. Ses geliyor mu?
Geldi vallahi.
Mutlaka geliyordur.
Geldi. Talip yiyecek misin?
Biraz sonra abi.
Abi şu video bitsin diye bekliyorum yani. Saldıracağız şimdi.
Ya ben şöyle. Şuna da alacağım.
Çaylarımız da geldi. Ben en çok çayı yakıştırıyorum bu arada yanına abi. Kışın sıcak süt ve çay.
Teşekkür ederim.
Ben yeme e, sahnelerini ağırdan almak istiyorum.
Hiç bitmesin.
Ağırdan ağırdan. Acelemiz yok.
Yok.
Yarım saat, bir saat, iki saat sürebilir şu sahneler. İyi mi? Böyle. Tamam.
Talip abi.
Abi bittiyse çekin, ben başlıyorum.
Çekimler bitmez daha.
Sen direkt başla bence ya.
Sen devam et abi, çekim
Öyle mi?
Sen gel yardımcı ol.
durmayacak.
Eyvah eyvah.
Şimdi Kaan, şey, e, Semih.
Evet abi.
Bu iş nereden başladı? Nereden bulaştın bu işe?
Abi bu iş bir eksik olduğunu düşündüm Fethiye'de. iki bin on dokuz yılında başladı. Daha önce çok girişim olmuş ama erken bitmiş, hüsrana uğramış. Ben bu işi yapacağıma inandım.
Kaç sene oldu?
iki bin on dokuzda açtık. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, üç seneyi bitirdik.
Üç seneyi bitirdin.
Ee, biz franchise olarak Marmaris'te sadece bir şubesi olan bir işletmeydi bu.
Hı hı.
Biz franchise olarak aldık. Bir sene sonra Allah bize franchise vermeyi nasip etti markada. Markanın patentini satın aldık biz.
Markayı aldın.
Aynen bir sene sonra.
Oo süper.
Sonrasında altı yedi tane bir şube açma, e, girişimimiz oldu. Açtık ama sonrasında pandemi girdi araya. E, sıkıntılar oldu, bir şeyler oldu. Şu an dört şubeyle yolumuza devam ediyoruz hala.
Nerede var?
Şimdi Alaçatı'ya açılıyor önümüzdeki hafta. Marmaris'te var. İzmir'de Ekonomi Üniversitesi'nin içinde var.
Onlar bayileriniz.
Fethiye'de var. Onlar bizim bayilerimiz. Aynen.
Burası senin.
Aynen. Burası benim işletmem.
Marka senin.
Marka benim.
Neredeyiz?
Fethiye'deyiz. Ee, Fethiye'nin kalbindeyiz. A V M Caddesi diye geçer burası. Taşyaka Mahallesi Ölüdeniz yolu üzerindeyiz.
Ölüdeniz yolu üzerindeymişiz.
A- aynen öyle.
Şimdi sırada bu var.
Denize giderken sağda, dönerken solda ya.
Dönerken solda.
Giderken sağda, dönerken solda demesek tamamlamamış oluruz değil mi onu?
Bu da kestane şekerli olan bomba.
Kestane şekerli benim favorim. Bomba, bomba. Bu, bu hangisiydi?
Atom. Firuze ismi.
Firuze yiyoruz.
Hamuru çok güzel yalnız ya.
Hmm.
Gerçekten çok güzel.
O kruvasan.
Çok güzel.
Şuna dondurma da gider.
Gider. Hemen ekleteyim.
Gider kesin. Yok ekletme de gider ona dondurma.
Bunun ismi neydi?
O gizli sevda bizim lokomotif ürün. En çok sattığımız ürün o.
Bu reisin.
O benim.
Ha bu, yok be, en çok satan Firuze.
<laughs>
Reisinki.
Aman duymasın abi. <laughs> Evet bu.
Şey gibi ya böyle ana yemek gibi de yani. Değil mi? Gizli sevda bayağı doyurucu ayrıca.
Aynen.
Hmm.
Abi şöyle karşıya doğru atlayalım.
Beğendin mi abi?
Ya ilginç ya. Normalde waffle sevmem ama bunların hepsini beğendim ya. Beğeniyorum yani.
Afiyet olsun abi.
Ha, senin yanında da kaç kere gelip gittiğimi biliyorsun.
En az beş altı defa gelip gittin. üç senedir de bilfiil buradasın.
Geliyorum. Evet.
Abi bir de bunun workshop'u var mı ya? Böyle waffle nasıl yenir diye böyle bir
Senden feyz alıp bunu yapacağım abi. <laughs> Sen, sen bu işi yapıyorsun, ben, bana öğretirsen yapalım.
Ben sana anlatayım mı waffle nasıl yenir? Alacağım bunu elinle. Isıra ısıra. Bu çikolatalar böyle ellerinden aka aka yenir. Ama onu kamera karşısında yapmamak lazım.
Yapmamak lazım.
Kamera karşısında olduğumu ben sevmiyorum. Bilirler arkadaşlar. <laughs> Fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlarımız abi malum.
Bugün yirmi üç Haziran.
Haziran'dayız.
Bugün için fiyatı söylüyorsun.
Tamam. E,
yirmi dördünde bu fiyat olacağına garantisi yok bu ülkede şu an.
maalesef akşam ne olacağı bile belli değil maalesef.
Evet.
Ancak e, ortalama fiyatlarımız elli bir ile altmış beş arası değişmekte. İki kişilik ürünlerimiz var.
Hı hı.
yetmiş seksene kadar gitmekte. Ancak waffle ürünlerimiz e, Gizli Sevda elli iki, Firuze elli dört, kruvasan ürünlerimiz de elli beş lira olarak elli ile seksen arası değişen fiyat.
elli ile seksen arası değişen fiyatlar var.
Tek kişilik elli beş altmış civarı diyelim biz ortalama ürünler.
ulaşılabilir fiyatlar.
Ya tek kişi bunu yiyemez ki zaten ya.
Zaten çoğu yarı yarıya yiyor.
Evet.
Ee, yani bizim için de çok sorun değil. İnsanlar hani yiyebildiği kadar yesin.
Aslında pahalı değil şuna elli lira vermek, elli
Çok ulaşılabilir.
Evet.
beş lira vermek. Gerçekten pahalı değil. Bunu zaten bunu üç kişi rahat yer bence.
Evet.
Ya adam başı neredeyse on beş on altı liraya geliyor.
Aynen öyle.
Tatlı porsiyonunu o kadar yiyemezler şu an.
Kesinlikle. Ben de şu anda ben hani bu işin içinde olduğumuz için araştırdığım, gördüğüm, baktığım üzere en uygun fiyatı şu an yani Türkiye genelinde bile ben yapıyorum diye biliyorum. Çünkü çoğu ürünün üretiminde de ben varım abi. Hani hamuru özel çıtır olsun diye kendimiz altı yıllık, yedi yıllık bir geçmişi var.
Hı hı.
Sonra biz ekledik. Çileği zaten söyledim.
Çileği kendin yapıyorsun.
Çikolatayı zaten söyledim. iki üç karışımla yapılıyor.
Hı, güzel yapmışsın çileği.
<laughs> Afiyet olsun.
Herhalde başka bir konuşacağım bir şey kalmadı.
Ayağına sağlık abi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum böyle güzel sevmeyen adama sevdirdiğin için.
Her zaman. Eyvallah.
Ellerine sağlık, emeğinize sağlık. Reisin de ellerine sağlık.
<laughs> Teşekkür ederiz. Afiyet olsun abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın lütfen.
Teşekkür ederiz. Abone olmayı da unutmuyoruz tabii.
Fethiye'den selamlar, sevgiler.
Abone olmayı da. Fethiye'yi seviyoruz. Fahri Fethiye'li oldum ben.
Evet, tabii ki.
Tabii.
Ben artık Fahri Fethiye'liyim.
Geçen sene oldu, ne yapsın?
<laughs>